Aa, merhaba Şirine. Noel Festivali'nde solo bir parça çalacağım. Dinlemek ister misin bunu? Ha?
O şu anda dinleyemem müzisyen. Armağanlarımı ağacın altına koymak zorundayım. Hoşça kal.
Hey Somurtkan, solomu dinlemek ister misin?
Sololardan nefret ediyorum.
Ha, yavaş Şirinler, dikkatli olun. Dikkatli ol Sakar, yavaşla biraz.
Hey Şirinler, solomu dinlemek ister misin?
Ya şimdi olmaz müzisyen. Biraz düşünmem gerek. Şirin Baba, Büyük Puding'in Noel kutlamalarının en önemli bölümlerinden biri olduğunu söylüyor. Ve eğer kazara tek bir damlası bile dökülürse bu çok kötü olur.
Hiçbir Şirin artık iyi müziği takdir etmesini bilmiyor. Solomu dinlemek ister misin tembel?
Tra la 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 la.
Çok şirin görünen armağanlar var orada şakacı.
Benim özel Noel sürprizlerim. Her şirin için bir tane. Ve sen armağanlarını hazırladın mı?
Ben bir Noel solosu yazdım, dinlemek ister misin?
Şey yani müzisyen ha, dur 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 müzisyen. Bu hiç de komik değil. Bir tane daha yapmam gerekecek.
Onun hazır olmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bu şimdiye kadar yaptığım en büyük puding.
Büyük puding pişirilmeye hazır durumda ve bir tek damla bile dökmedim. Şirin Baba'nın işinden memnun kalacağını biliyorum ve ben...
Solomu şimdi dinlemek ister misin? Biraz daha yukarı kaldır. Kozalara dikkat edin. Biraz daha aşağı Şirine. Şimdi iyi, çok iyi oldu.
Ha, benim küçük şirinlerim o kadar mutlu ki. Belki de bu şimdiye kadarki en iyi kutlamamız olacak.
O günden beri her Noel akşamı Noel beyaz sakallı, parlak kırmızı kepi ve sırtında oyuncaklarla dolu büyük çuvalıyla dünyanın her yöresindeki çocukları ziyaret etmek için yolculuğa başlar.
Ve bize armağanlar mı getirir?
Aa, ben bu hikayeye bayılıyorum büyük baba.
Noel Baba gerçek bu.
Aslında ben küçük bir çocukken William, Noel akşamı onsuz Noel olmazdı.
Noel akşamı. Be! Ah, bayramlardan nefret ederim. Ama Noel'den daha çok nefret ederim. Şu küçük sefil mavi şirinlerin küçük armağanlarını hazırladıklarını düşünmek nefretimi daha da artırıyor. İğrenç, iğrenç sevgi ve iyi dileklermiş. Ah, buna izin veremem. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Seni sefil kedi, gel, gel. Seni bir paspasa dönüştüreceğim ve üzerinde bu da nedir böyle? Hayatı çekilmez yapmak için annenin eski tarifi. Tamam işte bu. Şirinlerin Noel'ini mahvetmek için tam ihtiyacım olan şey. Nasıl da acı çekecekler. Ve onlar yeterince uzun süre acı çektikten sonra hepsini yok edeceğim. Hem de birer birer.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Hayır, aman.
Acaba hazır mı diye bakıyordum Şirin Baba.
Hayır, senin yaptığın bu değil de obur Şirin. Orada bir parça aşırıyordun ve bu çok bencilce ve şirinliğe hiç yakışmayan bir şey.
Zeki!
Senden başka daha 99 Şirin var ve hepimiz büyük pudingden eşit miktarda istiyoruz.
Zeki!
Çünkü bizim...
Zeki! Teşekkür ederim. Şimdi dediğim gibi obur, sen malzemeyi ilave edene kadar büyük puding hazır sayılmaz, öyle değil mi?
Yani son cevizi mi demek istiyorsun Şirin Baba?
Çok doğru. Son olarak ceviz.
Aa, demek istediğin şu iri, olgun ve tadı nefis olan cevizi mi yani?
Sen onu yedin!
Özür dilerim Şirin Baba ama dayanamadım.
Tamam, önemi yok obur. Aman. Ben sincaptan başka bir tane ödünç alayım.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Şimdi Azman, son malzemeyi ilave edinceye kadar bu harika tarif tamamlanmış olmaz. Sevgili annemin kendine özgü son ilavesi fare mumu yağı. Oh, bu kalbimi nasıl da rahatlatıyor Azman. Kısa sürede artık hiçbir şirin kalmayacak. Oh! Bir terslik var galiba Azman. Annemin tarifini en son damlasına kadar tam olarak şey yapmıştım. Uygulamıştım. <laughs>
Teşekkür ederim sincap, yakaladım onu.
<laughs> Ben yakaladım Şirin Baba.
Sanırım gözlerim artık eskisi kadar iyi değil. Teşekkür ederim sincap ve sana mutlu Noeller.
Oh Azman, düşünüyorum da Noel neredeyse gelmek üzere ve şu sevimsiz küçük şirinler dışarıda şarkı söylüyor, dans ediyor ve gülüyorlar. Bu beni kusacak hale getiriyor işte. Eğer ellerimi onların kokuşmuş mavi derilerinin üzerine koyarsam ne yapacağımı... Ne? O da ne? Kim o? Kimsiniz?
Affedersiniz Nazik efendim. Kızağımız ters döndü ve büyük babamız gözlerini açmıyor. Bize yardım eder misiniz?
Peki paranız var mı acaba? Ha?
Hayır.
O halde gidin başımdan, benim işim var.
O çok kötü biri.
Evet, çok hain. Hadi gel William, bize yardım edecek başka birini bulacağız canım.
Yeğenlerimin saatler önce burada olması gerekirdi. Onların bu yolculuğu büyük babalarıyla yapmalarına izin vermemem lazımdı. Onları aramak için derhal bir grup topla.
Peki efendim.
La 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 la.
Sence büyük babam cennete mi gitti Gwen?
O iyileşecektir William. Sadece bize yardım edecek biri gerekiyor.
Şu çocukların cüretine bak Azman. Gelip işime engel oluyorlar. Şimdi bakalım. Nerede kalmıştım? Ah evet. İki damla yarasa tükürüğü. Hayır, hayır, hayır. Bu tarif asla işe yaramayacak. Şu şirinler. Onları yok etmenin bir yolu olmalı mutlaka. Ne? Sen de kimsin?
Benim kim olduğum önemli değil. Önemli olan ben sana şirinleri yok etmen için güç verebilirim.
Tabii verebilirsin. Peki neye karşılık?
Ormanda kaybolan iki çocuğu istiyorum.
Sebebini sorabilir miyim? Nedir?
İntikam. Yalnızca intikam almak. Çocukların amcası İyi Bey yalnızca iyiliğinden dolayı sürekli olarak benim işime karışıyor. Defalarca benim işlerimi yapmama engel oldu. Şimdi ben de çocukları kaçırarak ona acı çektireceğim. Elbette onları ben bulabilirim ama ne yazık ki iyilik benim asla tahammül edemeyeceğim bir şey.
Evet.
Bu yüzden bu iş sana düşecek Gargamel.
Anlıyorum. Evet. Evet. Peki ya şirinler?
Bu kağıtta Şirinlerin köyünü nerede bulacağın ve oraya ulaştığında ne yapacağın yazılı.
Evet, evet. Ben hemen yola çıkıyorum, merak etmeyin.
Önce çocuklar ve sonra Şirinler.
Oh. Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki Bay Ay. Uhu, çocuklar. Bu iki sevimsiz çocuk nerede olabilir ki? Uhu, çocuklar.
Merhaba. İki kayıp çocuğu arıyoruz. Benim sevgili yeğenlerimi. Acaba onları gördünüz mü?
Hayır, hayır görmedim.
Bir kaza olmuş. Büyük babalarının kızağı devrilmiş. Tanrı'ya şükür o iyi ama biz çocukları bulamıyoruz.
Ah vah vah zavallılar, kesinlikle onlara dikkat edeceğim efendim, merak etmeyin.
Onları sağ salim geri getirene bir ödül vereceğim. 10 altın para.
Ay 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 ay, altın mı dediniz? Bu çok çok cömertçe ama benim demek istediğim önemli olan tabii ki sevgili çocukların güvende olması. Onların iyi olmaları için dua edeceğim.
Gözlerini açık tut yabancı. Onları bulacağımızdan eminim. Ve sana mutlu Noeller iyi adam.
Ay size de iyi Noeller yani oh. Noellermiş ha, tam 10 altın ha. Aa, belki de Azman hepsine sahip olmanın bir yolu vardır. Hem şirinler hem de altın, bir taşla iki kuş. <laughs> Uhu, çocuklar.
Ben çok korkuyorum Gwen. Zavallı büyük baba.
O iyidir William. İnan bana, her şey yoluna girecek. Aa, nereden geldik güzel çocuk? Niye geldik?
Niye geldin güzel köpek?
Ben bir ses duydum.
Ha, bu sanki bir
Bir çocuk.
Ha, doğru. Ben de tam böyle düşünmüştüm Şirin Baba. Ben her zaman derim ki... Hey, beni bekleyin.
Nereden geldin güzel köpek? Aa! Nereden geldin güzel köpek?
Durun! Siz de durun diyorum. Hayır, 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 hayır. Bu çocuklara bir şey yapmamalısınız. Onlar bizim dostlarımız, anlıyor musunuz?
Bu Noel Baba. Umarım öyledir.
Aferin oğlum, aferin sana. Şimdi artık buradan gidin dostlarım.
Lütfen, büyük babamız yaralı ve yardıma ihtiyacı var. Kızağımız ters döndü ve...
Büyük babanız nerede?
Kızağın orada kaldı.
Usta, Zeki ve Sakar. Hemen o kızağı bulun.
Peki Şirin Baba.
Şirine, sen köye geri git. Bu çocuklara yardım edilmesini istiyorum.
Tamam Şirin Baba.
Ha şimdi çocuklarım, siz hiç endişelenmeyin.
Sen Noel Baba mısın?
<laughs> Noel Baba mı? Ben mi? <laughs>
İşte kızak orada. Koşun hadi.
Özür dilerim usta, sen etrafta bir büyük baba görüyor musun gözlüklü?
Kesinlikle hayır ama etrafta pek çok insan dolaştığı kesin.
O halde hemen geri gitmeli ve bunu Şirin Baba'ya bildirmeliyiz. Bana öyle geliyor yani.
Hey usta gözlüklü, şuraya bakın. Bakın ne diyor. Bakın bakın ne diyor.
Ne dediği hiç önemli değil Sakar. Burada önemli olan anlamının ne oldu. Tamam mı?
Oo, uzatma artık.
Wilbur ve William, büyük babanız iyi. Siz kızağın yanında bekleyin, ben geri geleceğim. Sizi seviyorum amcanız Edgar. Mesajın bize olmadığı son derece açık ama biz buradayız. Vahşi beyazlığın ortasında üç küçük mavi nokta. Hey, beni bekleyin!
Yapılacak şey Azman, çocukları yabancıya teslim etmek. Şirinler köyünü yok etmek ve sonra çocukları yabancıya götürmek ve ödülü almak. Nasıl ama? <laughs> Bu harika bir şey Azman. Cennetten çıkma bir plan bu. Huhu! Çocuklar.
Noel Baba'yı gördüğümüzü duyunca acaba büyük babam ne yapacak?
Ve bütün yardımcılarını da gördük.
Aa, bu kadar nefis harika bir puding var ve ben bir damlasını bile...
Obur Şirin, bu kadar bencil olma. Noel zamanı Almanca seni vermen gerekir, anladın mı?
Ve Noel akşamında evinizden uzakta olduğunuz için bu küçük armağanı size vermek istiyorum.
Aha, teşekkür ederiz. Çok naziksin Noel Baba.
Noel Baba nedir?
Aa, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Ben kızağı buldum Şirin Baba.
Ve üzerinde bir not vardı. Not amcanızdandı ve büyük babanızın iyi olduğunu söylüyordu.
Ve sizin kızağın yanında kalmanızı istiyor çünkü o geri gelecek.
Öyle mi? İşte bu iyi haber.
Aa, Noel Baba, öyle mutluyum ki. Büyük babamı ve sevgili tatlı amcamı görmek için sabırsızlanıyorum.
Gitmeden önce armağanlarımızı açmayı tamamlamayacak mıyız?
Evet tabii William, hepsini açacağız.
Armağanlardan nefret ediyorum.
Biraz insaflı ol Somurtkan, biraz insaflı ol.
Şimdi her Noel'de söylediğimiz küçük bir şarkıyı söyleyeceğiz. Çok eski ama çok eski bir şarkıdır bu.
Goodness makes the badness go away. Goodness makes you happy every day. Badness cannot start if there's goodness in your heart. Goodness makes the badness go away.
Hadi siz de söyleyin de duyalım çocuklar.
Goodness makes the badness go away.
Daha yüksek hadi. Hadi bakalım usta Zeki Şirine. Gidin biraz odun toplayın. İşaret vermek için büyük bir ateş yakmamız gerek. Gargamel!
Şirinler, ay canınızı kurtarın, kaçın!
Kaçın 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 çocuklar!
Bırak! Yardım edin! Ah, lütfen bırak bizi, lütfen!
Susun bakayım bütünler. Yoksa sizi şirine yediririm.
Yardım edin bize!
Çabuk ol Azman, şirinlerle daha çok ilgileneceğiz hadi.
O Şirin Baba, o yaşta hain Gargamel çocuklardan ne istiyor?
Hiç bilmiyorum Şirine ama niyetinin kötü olduğundan eminim.
Şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Yapabileceğimiz yalnız bir tek şey var Zeki, onların peşinden gitmek.
Lütfen bırak bizi gidelim. Bize ne yapmayı düşünüyorsun?
İşte bu benim küçük sırrım. <laughs>
Gargamel!
Ha?
Anlaştığımız gibi çocuklar artık benim.
Evet tabii. Konuştuğumuz gibi işte al onları. Al bakayım. <laughs> Benim sözüm altın kadar geçerlidir.
Evet, öyle olduğundan eminim.
Bu yabancıda bir şeyler var.
Ve şimdi anlaştığımız gibi işte Şirinler Köyü'nü yok etmenin yöntemi.
Aa!
Evet, tamam çocuklar, siz bu nazik beyefendiyle gideceksiniz. Eminim o her ikiniz için de güzel bir Noel armağanı hazırlamıştır.
Gerçekten de hazırladım. Hadi yürüyün şimdi.
O Şirin Baba, hiç kimse bu kadar hain olabilir mi?
Ben artık yola çıkmalıyım. Oh, size mutlu Noeller çocuklar. Mutlu Noeller. <laughs>
Ya bizim köyümüz ne olacak?
Beklemesi gerekecek kibirli. Önce bu çocuklarla ilgilenmeliyiz.
<laughs> Sonunda sizi buldum şirinler. Gelin ve kötü kaderinizi karşılayın. Şirinler, şirinler, şirinler. Gitmişler Azman. Ama hiç fark etmez. Geri gelecekler. Oh, bu güzel geceye onlarsız başlamam gerekecek ama ne yapayım? <laughs> Kötü güçler. O hain cadıların süpürgesi. Duyun şeytanın ulumasını. Gelin yok edin şirinlerin neşesini. Tamamlamasın bir tanesi bile bu senesini. Oo, iyi. <laughs> İşe yaradı. Evet. O. <laughs> Hepsi aç ve evsiz olacak, sefil olacaklar. Ve şimdi gidip 10 altınımı kazanmalıyım. <laughs> Mutlu Noeller şirinler. <laughs>
Fazla uzakta olamazlar Şirin Baba.
Evet ama amacını öğrenene kadar biz mesafeyi koruyalım.
Merhaba. Ben çocukları buldum. Kep giymiş bir yabancı zavallıları ormanın içlerine kadar götürmeye çalışıyordu. Haber vereyim dedim.
Ah, hayır.
Onları kurtarmaya çalıştım. Nasıl uğraştım hem de. Neredeyse hayatımı kaybedecektim. O deli adamın öfkesi yüzünden tabii.
Peki ne tarafa gitti bu sahtekar?
Bu tarafa, buzların üzerinden ve şu ağaçların arasından gitti.
Arkadaşlar hadi.
Dur biraz dur. Ya benim ödülüm ne olacak? Hani şu 10 parça altından bahsediyorum.
Ödülü çocukları bulduğumuz zaman alacaksın.
Ah, büyük bir düş kırıklığına uğradım ben.
Sus!
Ne?
Anlaşma anlaşmadır ve sen anlaşmamızı bozdun.
Ben mi? Oy, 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 hayır, hayır. Sanırım yanlış anladın beni. Ben yalnızca...
Sus oğlum!
Ay.
Şimdi sen benimle geleceksin.
Aslında çok isterdim ama benim yapmam gereken başka işlerim var. Yani gitmek... Ay, yani evet, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Nasıl isterseniz, nasıl isterseniz. Yalnız şunları çağır lütfen.
Sen önden buyur Gargamel.
Tabii.
Ah, bak Şirin Baba, Gargamel ve Azman da onlara katılmış.
Oh, zavallı William.
Zavallı Gwen.
Hatta belki de zavallı Gargamel.
Zavallı Gargamel mi?
Ben daha fazla yürüyemeyeceğim bayım. Bizi nereye götürüyorsun?
Burası bizim için çok uygun.
Öyleyse bana ihtiyacın olmayacak. Onun için ben...
Tam tersine. Senin gibi kötü biri her zaman ben ve işim için faydalıdır.
Ama şey...
Bundan dolayı bana ve çocuklara onların bu son yolculuğunda arkadaşlık edeceksin.
Daha fazla yürümeyeceğimizi söylemiştim.
Biz yürüyecek değiliz benim sevgili çocuğum.
Bizi nereye götürüyorsun acaba?
Eve, benim evime. Orayı beğeneceğinden eminim.
Yok hayır, ben almayayım, ben gitmem.
Tören bitene kadar hiç kimse gidemez.
Ay.
Aa, beni çok korkutuyorsun lütfen.
Ateş, ateş, yanıyor, yanıyor. Ulaştır bizi eve bu gece.
Aa, lütfen yapma, dur.
Aa, evet lütfen yapma, lütfen, iyi olacağım, söz veriyorum, iyi olacağım.
Şirinler, yanılmıyorsam biz çok geç kaldık. Çok geç.
Evet, çok geç.
Belki de geç kalmadık.
Evet, belki de geç kalmadık.
Evet ama Şirin Baba, biz böyle kötü bir güce karşı ne yapabiliriz ki?
Kötülükten daha büyük bir güç var. Sevginin gücü. Şarkı söylemelisiniz benim küçük şirinlerim.
Şarkı mı?
Evet. Şimdiye kadar hiç söylemediğiniz gibi şarkı söyleyin ve daha önce inanmadığınız kadar inanın.
Goodness makes the badness go away. Goodness makes you happy every day.
Daha yüksek!
Cannot start, badness cannot start if there's goodness in your heart. Goodness makes the badness go away.
Noel Baba oradasın.
Şirinler.
Gidin buradan küçük asalaklar. Anlamadığınız güçlere karşı geliyorsunuz.
Yardım et Noel Baba.
Yardım
Daha yüksek şirinlerim, daha hissederek, daha hissederek.
Sizi uyarıyorum şirinler. Benim işime karışmayın. Ateş!
Çocuklar beni duyuyor musunuz?
Evet.
Bizimle beraber şarkı söyleyin, şarkının sözlerini biliyorsunuz. Bu sizin tek umudunuz.
Durun! Susun artık!
Daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek.
Ateş duvarı! Daha yükseğe yüksel! Hiçbir iyilik bu halkanın içine girmesin! Ateş duvarı! Daha çok yüksel!
Gargamel, sen de şarkıyı söyle hadi.
İyilik, evet. Ya, ne? İyilik mi dediniz? Yani ama ben bu sözcükten nefret ederim. Ne yapacağız şimdi?
If there's goodness in your heart, goodness makes the badness go away.
Durun!
Aa, yok oldu.
O yok oldu. Yaşasın!
Ahahaha, William, Gwen.
Büyük baba!
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Ha benim sevgili torunlarım, sevgili torunlarım.
Sizin için çok endişe ettik.
Onlar güvende. Bunu ben sağladım. <laughs> Evet, gelelim şu ödülle.
Ona hiçbir şey verme.
Ne?
Bize kötü davrandı.
Gerçekten kötü mü davrandı?
Çok saçma bu. <laughs> Ben yalnızca onlara ormanın yollarını öğretmeye çalışıyordum. <laughs> Çocuklar nasıldır bilirsiniz işte. <laughs>
Dur, onun canını yakma lütfen. Bu Noel akşamı amca. Onu bağışla lütfen. Onu bile mi? Onu bile.
Evet, çok doğru. Bağışlama zamanı, ben de aynı fikirdeyim tabii. <laughs> Evet, neyse artık gideyim, benim işim var da. <laughs> Sana her zaman söylüyorum Azman, bu dünyada adalet yok, hem de hiç yok, hiç adalet yok.
Bizi Noel Baba kurtardı.
Noel Baba mı?
Evet ve bütün yardımcıları. Olanlara asla inanmayacaksın.
<laughs> Noel Baba. <laughs> Vay vay vay.
Hoşça kal Noel Baba. Mutlu Noeller. Hepinize mutlu Noeller ve teşekkürler.
Evet, pek bir kutlama olduğunu söyleyemeyiz değil mi küçük şirinler? Ne armağanlar, ne puding, ne Noel ağacı. Sıcak yataklarımıza bile yatamadık ama yine de en önemli şeye sahibiz. Birbirimize.
Evet, çok doğru.
Evet, tam aynı şeyi söyleyecektim.
Bu tür şeylerden nefret ediyorum ama yine de kendimi iyi hissediyorum.
Hey, benim solomu dinlemek isteyen şirin var mı?
Tabii, elinden olmasın, hadi çal dinleyelim.
Aa, ne kadar güzel değil mi?
Söylesene Şirin Baba, ne oldu?
Ben emin değilim. Her şey olabilir. <laughs> Hatta mucizeler bile.
Evet!